Yörük Havaları. Programı hazırlayan ve sunan Emrah Öz.
Merhaba değerli dinleyenler. TRT İzmir Radyosu'ndan sunduğumuz Yörük Havaları programıyla sizlerleyiz. Programı hazırlayan ve sunan ben Emrah Öz. Sesimizin ulaştığı her yere kucak dolusu saygı, sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Yörüklerin yaşantısını ve türkülerini ele aldığımız programımızda siz değerli dinleyenlerimizle yaklaşık yarım saat süresince birlikte olacağız. Programımızda bu hafta 2004 ve 2008 yılları arasında Uşak yöresinde yaptığım derleme çalışmalarına, bu çalışmalar sonucunda notaya aldığım türkülerin kayıtlarına yer vereceğiz. Uşak, Ege bölgesinin iç kısmında bulunan, yazları kurak, kışları soğuk ve yağışlı geçen bir ilimizdir. Ayrıca Uşak, kuzeyde Kütahya, doğuda Afyon, güneyde Denizli ve batıda Manisa illeriyle çevrilidir. Ayrıca Yörüklerin mesken eylediği yaylalara sahip olan Murat Dağı'nın bir kısmı da Uşak ili sınırları içerisinde yer almaktadır. Bu coğrafi bilgilerden sonra programımızın ilk türküsüne geçelim değerli dinleyenler. 4 Temmuz 2005 yılında Banaz'ın Küçükler Köyü'nde Münevver Öz'den derlediğim türküyü önce kaynak kişimizden, ardından saygıdeğer sanatçımız Hale Gür'den dinliyoruz. Kar yağıyor yağıyor Akçaalan Deresi'ne.
Kar yağıyor yağıyor ay olan Akçaalan deresine. 5 lira yetmiyor ay olan Akçamın beresine. Ey tavşanlar tavşanlar ay olan Yüce aşanar. Üç kuzusunu koyup da ay olan, yüzün gülen aşanar. Şu dağlar ulu dağlar ay olan, eteği sulu dağlar. Ben derdimi söylesem ay olan, yeşil çimenler ağlar.
Kar yağıyor yağıyor ay olan Akçalan deresine. 500 lira yetmiyor ay olan Haccamın beresine. 500 lira yetmiyor ay olan Haccamın beresine. Mandaları karaman ay olan kaybolursa aramam. Ben callağın kızıyım ay olan, yüzüm güle yaramam. Ben callağın kızıyım ay olan, yüzüm güle yaramam.
Hendek dolu taşına ay olan, gözüm dolu yaşına. Ben nerelere gideyim ay olan, bu gülmedik başına. Ben nerelere gideyim ay olan, bu gülmedik başına.
Yörüklerin mesken eylediği yaylalara sahip olan Murat Dağı'nın bir kısmı da Uşak ili sınırları içerisinde yer almaktadır demiştik değerli dostlar. Murat Dağı eteklerinde bulunan Yörük köylerinde de yörenin müzik kültürüne katkı sağlayan birçok kaynak kişi bulunmaktadır. Bu kaynakların oluşu Uşak yöresinin yanı sıra Türk halk müziği için oldukça önemlidir kıymetli dinleyenler. Bu köylerde yapmış olduğum derleme çalışmalarında onlarca kaynak kişiyle buluşup yöreye ait ezgileri kayıt altına almaya çalıştım. Dilerseniz programımızda bu çalışmalar sonucu gün yüzüne çıkan türkülere kulak vermeye devam edelim. Küçükler Köyü'nden birkaç kilometre uzaklıkta bulunan Ayrancı Köyü'ne doğru gidiyoruz sevgili dostlar. Yörenin önde gelen kaynak kişisi Murat Koç'tan derlediğim güzel türküyü önce kaynak kişimizden, ardından da değerli sanatçımız Mustafa Özcan'dan dinliyoruz. Mandaları güdeyim, ben köyüme gideyim.
Mandaları güdeyim, ben köyüme gideyim. Mandaları güdeyim, ben köyüme gideyim. Cennete benim olursa ufakta kuzulu cennetim. Canımı da feda edeyim. Ağlasın gavurun ağlasın, derdini karakolda söylesin.
Karapınar'ın çapası, sultan cennetin abası. Karapınar'ın çapası, sultan cennetin abası. Cennete gebe diyorlar, siyah tacarlı cennetim. Mehmet Ali Çavuş babası.
Yaşa.
Bahçelerde güller aman üremiyor. Cennet güllükte duramıyor. Ana bura neresi, neresi? Güllükte köyünün deresi. Ana beni giden eniştem, siyah tacarlı cennetim. Bir kızın da gönesi.
Bir kızın da göresi.
Ağlasın da gavur anın ağlasın. Derdini karakolda söylesin. Kütahya'nın dağları, lalede zümbül bağları. Ya da kitlimi duruyor, ufakta kuzulu cennetim. Mehmet Ali Çavuş'un evleri.
Ya kitlimi duruyor, Mehmet Ali Çavuş'un evleri.
Ağlasın yavur anın ağlasın. Derdini karakolda söylesin.
Mandaları güdeyim, ben köyüme gideyim. Mandaları güdeyim, ben köyüme gideyim. Cennette benim olursa ufak da kuzulu cennetim, canımı da feda edeyim. Cennette benim olursa ufak da kuzulu cennetim, canımı da feda edeyim. Bahçalarda güller aman üremiyor, cennet gürlekte duramıyor. Bahçalarda güller aman üremiyor, cennet gürlekte duramıyor. Karapınar'ın çapası, sultan da cennetin abası. Karapınar'ın çapası, sultan da cennetin abası. Cennete gebe diyorlar, siyah da carlı cennetim. Mehmet Ali Çavuş babası. Cennete gebe diyorlar, siyah da carlı cennetim. Mehmet Ali Çavuş babası. Ağlasın gavur anan ağlasın, derdini karakolda söylesin. Ağlasın gavur anan ağlasın, derdini karakolda söylesin.
TRT İzmir Radyosu'ndan sunduğumuz programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz değerli dinleyenler. 26 Ağustos 1922'de Batı Anadolu'yu işgal eden Yunan ordusuna Büyük Komutan Gazi Mustafa Kemal'in önderliğinde başlatılan Büyük Taarruz, şanlı Türk ordusunun zaferiyle sonuçlanmıştır. Büyük Taarruz'un en zorlu çarpışmaları Afyon, Kütahya ve Uşak üçgeninde yaşanmıştır. Yunan komutan Trikopis'in savaş esnasında Türk ordusuna teslim olması ve savaşın sona ermesi Uşak ili sınırlarında bulunan Göğem köyü civarında olmuştur. Şimdi programımızda bizi o yıllara götüren bir türküye yer veriyoruz. Yunan işgalini bizzat görmüş, Uşak, Banaz, Çamsu köyünde yaşayan Mehmet Pınar'dan derlediğim türküyü sanatçımız Fatma Meşe Öz'den dinliyoruz. Kütahya'yı kara duman bürüdü. 300 atlı 500 yaya yürüdü. Ciğerleri mosmor oldu çürüdü. Vur aslan vur, vur da dönme sen geri. Perişan olsun Konstantin'in askeri.
Kütahya'yı kara duman bürüdü. 300 atlı 500 yaya yürüdü. 300 atlı 500 yaya yürüdü. Ciğerlerim mosmor oldu, çürüdü. Vur aslan vur, vur da dönme sen geri. Perişan olsun Konstantin'in askeri.
Vur aslan vur, vur da dönme sen geri. Perişan olsun düşmanların askeri. Gide gide gitmez oldu dizlerim, ağlamaktan görmez oldu gözlerim, ağlamaktan görmez oldu gözlerim. Çetelere geçmez oldu sözlerim. Vur aslan vur, vur da dönme sen geri. Perişan olsun Konstantin'in askeri. Vur aslan vur, vur da dönme sen geri. Perişan olsun düşmanların askeri.
Uşak yöresinin müzik repertuarı çoğunlukla zeybekler, kadın oyun havaları, gelin alma havaları ve yas içerikli türkülerden oluşmaktadır. Bunun yanında az da olsa serbest ölçüden oluşan uzun havalarda yörenin belli yerlerinde söylenmektedir. Bu uzun havalara yöredeki halk yörük havası demektedir. Kaynak kişilerimiz bu uzun havaları Murat Dağı'na gelen yörüklerden duyduklarını derleme esnasında bizzat bana söylemişlerdir. Yapı olarak Teke yöresindeki gurbet havalarına benzeyen bu uzun havaları sırasıyla kaynak kişilerimizden dinliyoruz.
Aşağılardan da geleyim, yörükten evleri. Önlerine de geçmiş ağaları da beyleri. Yaylasını da sorarsan kumada dağları. Var git de dağlar var git. Adım elim kaldı sürmelim of of. <clears throat> Elmalardan elvalar, yanaldan elvalar. <clears throat> Topla zülüflerden gelin, da yamalar. Ah gerdanından arasındaki çeprezde düğmeler. Yapıda düğmelerden süzen eller eller. Ben olaydım sürmelim of of.
Sabahında zehir vaktinde de güzelden yine de ezenlerden okunur of. Ezelinde sedaları da güzelden yine de ciğerlerime dökülür, anamda dökülür of. Ya da yarı de güzelden olanlardan güzelden yine de ölür de kurtulur. Yani çirkin olanlardan güzelden yine de ölür kurtulur. Sürmeliyim kara gözlüm.
Programımızın son türküsüne yer veriyor ve yine Uşak'a doğru yola çıkıyoruz sevgili dostlar. 14 Ocak 2005 yılında Banaz'ın Yukarı Karacahisar köyünde Zekiye İnan'dan derlediğim türküyü değerli sanatçımız Tuğba Ger'in sesinden dinliyoruz. Ümmü gelin erken gider koyuna.
Ümmü gelin erken gider koyuna, koyuna, yandım ümmüm koyuna. Açtı gitti göremedim boyuna, boyuna, yandım ümmüm boyuna. Karşıdan gel ümmü de gelin, karşıdan, karşıdan, yandım ümmüm karşıdan. Sen ısmarla ben alayım, çarşıdan, çarşıdan, yandım ümmüm çarşıdan. Mandaları güder güder dararım, dararım, yandım ümmüm dararım. Ben ümmümü sokak sokak ararım, ararım, yandım ümmüm ararım. Karşıdan gel ümmü de gelin, karşıdan, karşıdan, yandım ümmüm karşıdan. Sen ısmarla ben ağlayayım, çarşıdan, çarşıdan, yandım ümmüm çarşıdan.
Bu haftada programımızın sonuna geldik. Uşak Banaz yöresinde yapmış olduğum derleme çalışmalarına ve bu çalışmalar sonucu gün yüzüne çıkan birbirinden güzel türkülere yer verdiğimiz programımızda siz değerli dinleyenlerimizle keyifli dakikalar geçirdiğimize inanıyor. Haftaya aynı gün ve saatte sizlerle tekrar birlikte olmayı diliyoruz. Hoşça kalın, esen kalın.
Yörük Havaları. Programı hazırlayan ve sunan Emrah Öz.